Hepinize selam arkadaşlar.
Hepinize selam arkadaşlar.
Bugün saklambaç oynuyoruz ama kameralarımızla.
Hepinize selam arkadaşlar. Bu akşam bir etkinlik yapalım dedik. Etkinlik saatimizde saklambaç oynuyoruz. Hepimizin elinde birer tane kamera var.
Ben başlattım.
Tabii ki de evet, Elif Sinem şu an kendi görüntüsünü açtı.
Evet.
Arkadaşlar o görüntülerle birlikte saklambaç videosunun düzenlemesini yapacağız ve paylaşacağız.
Evet.
Ben ebe oluyorum. Siz elinizdeki kameralarla saklanacaksınız ama çok zor yerlere saklanacaksınız.
Tamam.
Tamam hadi.
Açın bakalım kameraları.
Açtım.
Açtım ben.
Elif Sinem açtı. Egemen sen de aç.
İlk bulunan ebe, son bulunan kişi olacak, tamam mı?
Kayıt başlıyor.
İlk bulan ebe, he.
İlk bulunan ebe mi?
İlk bulduğun kişi ebe.
Başlattım.
Çok zor yerlere saklanacak.
Başlattım.
Evet, Elif Sinem şu an kendi görüntüsünü açtı.
Evet. Hadi bakalım.
Arkadaşlar o görüntü...
Evet arkadaşlar, şimdi saklambaç oynuyoruz.
Çok zor yerlere saklanacağız.
Evet.
Evet, herkes kamerasını açsın. Ben ebe olacağım. Siz hepiniz sırayla kaçacaksınız, tamam mı?
Hadi başla.
Tamam hadi.
Saklanacaksınız. Hadi açtın mı Egemen?
Tamam.
30'a kadar sayıyoruz.
Evet hadi.
Kameranızı en yüksek görüntü kalitesiyle açın.
Evet, yaslan buraya.
Ben şurayı yapacağım saklambaç alanı. Elif Sinemciğim geçin bakalım.
Şura olsun ya.
Evet, bura olacak saklambaç alanı. Ben sayacağım, siz saklanacaksınız. İlk bulunan ebe ona göre, tamam mı?
Tamam hadi.
Benim sesim size yaklaştığında kayıtları açıyorsunuz ve ben
Tamam.
Tamam.
başlıyorum. Hadi bakalım. 1. Kaça kadar sayıyorum? 30'a kadar. Hayır, 50'ye kadar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8,
Evet arkadaşlar.
Odaya geldim. Dolabın içine mi saklansam bilmiyorum ki. Şu dolabın içine de saklanabilirim. <laughs> Evet, şu anda <laughs> ben yukarıya çıkıyorum arkadaşlar. Zehra'nın hiç bulamayacağı bir yere saklanacağım. Tamam mı? Nereye saklansam acaba? Şuraya mı saklansam? Burada bir balkon var.
Dolaba saklanacağım. Dolaptayım şu an. Dolaba girdim, ışığım kesildi.
45, 46, 47, 48, 49, 50. Saklanmayan ebe. Hatta ilk bulunan ebe arkadaşlar. Bu tabii ki de bu kata saklanmadılar. Burada yoklar eminim. Eğer hiç ses yapmadan saklandılarsa da mükemmel bir iş çıkardı derim. Bakalım burada bir masanın altında kör nokta var. Orada kimseler yok.
Evet, asansörde mi saklanıyorsun sen? Tamam.
Şu perdeler biraz çapçup duruyor. Şuralara saklanmış olabilirler mi? Buralarda da yoklar galiba. Yok, burada da kimseler yok. Şimdi arkadaşlar gidiyoruz yukarı katlara. Buluyoruz ilk ebemizi. İlk önce Bücür. Bücür aşağı bakıyor. İlk önce Bücür. Bücür aşağı bakıyor. Bücür aşağı bakıyor. Bücür. Bücür orada biri mi var? Hadi gidelim bakalım arkadaşlar. Bücür aşağıda biri mi var oğlum? Aşağı bakıyor. Bücür bana ipucu verdi galiba arkadaşlar. Bakıyoruz.
Aşağı asansörün sesini duydum. Buranın kapısı açık. Saunanın kapısı açık. Bücür. Bücür aşağı bakıyor. Bücür. Bücür orada biri mi var? Hadi gidelim bakalım arkadaşlar. Bücür aşağıda biri mi var oğlum? Aşağı bakıyor. Bücür bana ipucu verdi galiba arkadaşlar. Bakıyoruz. Aşağıda asansörün sesini duydum. Buranın kapısı açık. Saunanın kapısı açık. Bücür. Hoş sen makyaj süngerimi almış ya. Bunu göstereceğim arkadaşlar. Makyaj süngerime bakar mısınız? Mahvetti. Sesler geliyor. Bakalım burada kimseler var mı? Kimseler var mı? Asansörde kimse yok.
Lan bir git asansör gel. Evet arkadaşlar, annemin yanından asansörle gittim.
Asansör gitti. Asansör gitti. Dur bakayım. Asansör gitti. Bakalım burada kimseler var mı? Kimseler var mı? Asansörde kimse yok. Evet arkadaşlar, ışıkları açalım. Saunada kimse yok. Hamamda da kimse yok. Şuradaki dolapta kimse var mı? Çok zor yerlere saklanın dedim. Dolapta da kimse yok. Bakalım. Evet. Dolap bomboş. Buralarda kimsecikler yok. Şuraya bakayım. Burada da mı? Burada da kimse yok. Hamamda da kimse yok. Saunada da kimse yok. Evet arkadaşlar, buradan çıkıyoruz. Bücür, sen bana ipucu verdin ama yanlış ipucu verdin.
Buraya mı saklandın?
Evet. Arkadaşlar şu an karanlığın içindeyim. Işık açılmıyor. Nasılsa olsun.
Evet, asansöre çıkmıyoruz yukarı kata. Hadi gel Bücür, arayalım. Bakalım bakalım arkadaşlar. Üst kata inen oldu mu? Buralarda kimseler var mı? Arıyorum. Burada kimseler yok. Bu kata kimse inmemiş galiba. Büyük ihtimalle biz yine de şöyle bakalım. Üst kata çıkıyoruz.
Evet arkadaşlar. Ben bu dolabın içine saklandım. Şimdi Zehra yengem burada. Şimdi bizi arıyor. Sesler geliyor mu?
Hadi üst kata çıkıyoruz. Bir dakika, bir dakika. İkinci katta asansör. Hadi bakalım. Önce birinci kata çıkalım. İlk yakalanan ebe.
Evet arkadaşlar, ben asansöre geldim. Gördüğünüz gibi asansörde saklanacağım. Şimdi iniyoruz.
Asansörün sesi geliyor. Üst kattan sesler geliyor. Bu bir yanıltma da olabilir. Ama buraya bakacağım önce. Bakalım burada kimseler var mı? Burada dağılmış. Egemen kaskını buraya atmış. Burada kimseler var mı bakalım. Dolabın içi. Dolabın içine bakalım. Dolabın içinde kimseler yok. Burada dağılmış. Egemen kaskını buraya atmış.
Burada kimseler var mı bakalım? Burada da kimseler yok. Kapının arkasında da yok. Bu oda temiz. Yoruldum ya. Şuraya bakalım giyinme odasına. Kimse var mı burada? Burada da kimseler yok ya. Banyodalar mı? Burada da yok. Çıkıyoruz arkadaşlar. Elif Sinem'in odasına bakacağım. Elif Sinem odası karanlık. O kesin buraya saklanmadı. Kesin saklanmadı. O bilir çünkü. Asansörü çağırıyorum. Umarım asansöre biri saklanmıştır. Hadi bakalım. Yukarıdan sesler geliyor. Bir dakika. Yukarıdan sesler geliyor. Hemen açıl hadi. Niye gelmedi bu asansör ya? Asansörü meşgul ediyorlar. İşte bu. Yakaladım size. Geliyorum şimdi. Bakalım burada kimse var mı? Asansörden sesler geliyor. Biri bindi asansöre. Biri bindi. Biz burada kovalamaca oynamıyoruz. Saklambaç oynuyoruz. Hey. Ya ama ya. Ses geliyor asansörün içinden. Ama kovalamaca oynamıyoruz ki biz. Ben yine de bakacağım burada kimseler var mı? Burası Egemen'in odası. Egemen'in odası. Burada kimseler var mı? Bakalım dolapların içinde. Dolapların içinde. Şöyle aç. <laughs> Elif Sinem korkuttun beni. Elif Sinem korkuttun beni. Gel buraya. Elif.
Aa, Elif'i buldu kesin. Elif kesin buldu. Bak sesler geliyor.
İlk ebemiz belli oldu arkadaşlar. Diğerlerini bulacağım şimdi. Kaçma, buraya gel. Elif Sinem. Ay düşeceğim Elif. Beni bekle. Yalnız çok fena korktum. Bir dakika. Bunlar ya.
Arkadaşlar.
Nerede bunlar? Asansör 2'ye çıktı. Elif koş yardım et bana. Burada da yoklar. Elif Sinem gel, asansöre bineceğiz gel. Açıl. -1'e indi onlar kesin gel. -1'deler kesin. Anneciğim asansöre. Kesin -1'deler.
Ama ebeledim, ben kazandım.
Sen ebe oldun annem ya. Ha sen duvara mı sobeledin?
Evet, unuttum.
Ben sobeyi unuttum. Ama ilk bulduğum ebe dedim. Sobeleme demedik ki ilk bul.
Sobe verdim.
Arkadaşlara soralım. İlk bulduğum ebe dedim. Sobelemek demedim. Anneciğim burası birinci kat -1.
Ben -1'e bastım.
-1'e gidiyoruz. Bulacağız onları.
Ay ilk ben yakalandım ya.
Neyse çektin mi? Kayıt aldın mı?
Çektim arkadaşlar, görürsünüz. Karanlığın içinde oldum birazcık. Onda dolap ve ışık kapalı olduğu için bazen.
Ses geliyor. Elif Sinem bak bakayım şuraya. Elif. Elif bin asansöre.
Burada kimse yok Elif, yukarı koşuyorum. Bücür.
<laughs> Ebeledim.
Ya.
Evet arkadaşlar.
Baban nerede? Babanız nerede?
Geldim. Var ya anne, ne yaptım biliyor musun? Sen en aşağı geldin, ben en yukarı çıktım. En yukarı geldin, en aşağı indim.
Ama bu saklambaçtaki kovalamacı oldu ya.
Sonra geldin kapıyı tıklattım.
Hadi babanızı bulalım.
Tamam.
Hadi.
Tamam
Baba!
Elif gel.
Müdür.
Egemen sen aşağı bak.
Sen merdivenle git bana.
Sen birinci kat.
Ben bununla gideyim. Sen merdivenle git.
Elif Sinem kaydı aç, sen birinci kata çıkacaksın. Beni çekme. Ben de ikinci kata çıkacağım. Asansör nerede?
Kaçıncı kata çıkacaktım?
İkinci katta asansör.
Kaça kat çıkacaktım?
Kim çağırdı ikinci kata?
Kaça çıkacaktım?
Sen bire çıkacaksın. Şuradan çık.
Arıyoruz arkadaşlar. Abim de yakalandı.
Ben de şimdi ikinci kata çıkacağım. Elif Sinem bul babanı. Bücür. Bak ya makyaj süngerimin haline bak. Egemen yardım et. Nerede bu baba? Ya da sen burada dur. Burada dur sen. Gelirse sobele. Bana haber ver. Egemen sen burada dur. Gelirse sobele, tamam mı?
Tamam hadi.
Hadi bakalım gidiyoruz ikinci kata. Elif Sinem birinci katta.
Yoklar anne.
Annem orada dur. Birinci katta dur. Hadi gidelim bakalım. Elif sen burada mısın? Birinci katta dur dedim ya. Koş babanı bulacağız. Bir dakika, ben bu kapıyı açık bırakmıştım. Burayı da açık bırakmıştım. Aç bakayım ışığı anneciğim. Aç aç. Bu yorgan dolabın içindeydi. Bu yorgan böyle değildi. Kim dağıttı burayı? Burada kimse yok. Burada mı? Burada ışık var. Burada ışık var dedim, buldum. Buldum.
Güzel yere saklanmış mıyım o?
Buldum ya. Murat! Elif Sinem korktu ya.
Korktun beni.
Bulduk seni. Bulduk. Tamamdır. Hadi gel.
2 saattir burada terledim ama ya. İyi saklandım ama.
Çok sıcak değil mi? Koşturduk. Ya bu şey oldu Elif Sinem ya.
Evet geç.
Saklambaçtan çok Murat kovalamacı oldu bu ama.
Evet.
Bayağı kovalamacı oldu.
Neyse ikinci bölümü dışarı çekelim.
Elif Sinem gel anneciğim şöyle.
Bahçede.
Evet arkadaşlar.
İkinci bölüm bahçede çekelim.
Ama
Saklambaç part 2 gündüz ve bahçede olacak.
Evet.
Ve bir saklambaç oyunu daha gelsin mi arkadaşlar?
Evet
gel.
Herkes rengine göre saklansın, gelsin mi?
gelsin.
Oy.
Tamam olsun olur.
Ben mavi olurum.
Yeşil. Ben yeşil saklanırım. Her taraf yeşil çünkü buranın.
Ben mavi olurum.
Uyanıklık yapıyor.
Oğlum mavi. Ablam.
Kanalımıza
Abone olmayı, ziline basmayı, like atmayı.
Abone olmayı, zil basmayı ve like atmayı
hoşçakalın. Hepinize selam arkadaşlar.
Hepinize selam arkadaşlar.
Bugün Bücür'le okula gidip Elif Sinem'e sürpriz yapıyoruz. Bücür aşkım gezmeye gidiyoruz. Niye üzgünsün sen? Bak bakayım buraya. Gidelim mi gezmeye? Hadi gidiyoruz gezmeye arkadaşlar. Elif Sinem'e sürpriz yapacağız. Elif Sinem demişti ki bir arkadaşım dedi köpeğini getirmişti anne dedi. Sen de Bücür'ü getirir misin dedi ama şu an haberi yok. Hadi bakalım gidiyoruz.
Hadi geç.
Bücür ne oldu annem? Korktun mu asansörde? Bak babiş gelecek şimdi, gel. Birlikte gidelim. Dışarıya bakıyor şu an arkadaşlar, bakar mısınız? Şimdi aşağı iniyoruz. Hop. <laughs> Şaşırdı ya, şaşırdı. Çok şaşırdı. Hadi gel. Gel Bücür, çık dışarı anneciğim. Hadi çık buradan çık. Bak baba seni burada karşılıyor, gel.
Gel. Gel Bücür oğlum şuraya gel.
Hadi gidiyoruz. Bücür gelsene.
Gel Bücür gel.
Bücür gelsene oğlum. Hadi bakalım gidiyoruz. Sen abinin motoruna mı bindin sen? Hadi gel Murat gidelim, okula geç kalacağız. Eğer vakit kalırsa Pet Shop'a gidip Bücür'e tasma alacağız. Değil mi Bücür? Uş! Arkaya oturtalım çocuklar arkaya. Hadi bakalım.
Kapıyı örter misin?
Tamam örtelim. Evet arkadaşlar, <laughs> Bücür'ün tasmasını da taktım. Şimdi okula gidiyoruz Bücür. Bak nasıl meraklı bakıyor etrafa. Siteden çıkıyoruz oğlum şu an. Bak. Hadi gidiyoruz Murat. <laughs> Şunun merakına bakar mısın ya?
Bücür.
Biz nereye gidiyoruz diyor ya. Okula gidiyoruz, abbaya gidiyoruz. Önce abiyi alacağız, sonra ablayı alacağız. Hadi bakalım gidelim arkadaşlar. Bücür'ün meraklı bakışları, benim kıyafetimle Bücür'ün göz renginin uyumu. Bakar mısınız şuna ya? Tasması da çok yakıştı. Biz nereye gidiyoruz ya? Ay neyse dışarıya çıktı, bir yolda değişiklik oldu. <laughs> Arkadaşlar Bücür'ün merakına bakar mısınız? <laughs> Dışarı bakıyor. Yerim ben seni. Neymiş o, arabalar mıymış? Ay aşağı indi. Bak bak karşıya bak. Bücür gezmelere gidiyoruz bak. Korktu biraz, tedirgin oldu arkadaşlar. Az kaldı anneciğim, okula gidiyoruz. Egemen'in okuluna getirdik. Şurada oyun parkı var, yeşillik var. Orada biraz Egemen'i bekleyelim. Gel. Şunun merakını.
Bücür sen ne yapacaksın? Abin oyun parkında mı oynayacaksın?
Evet evet, şurada çok güzel alan var. Oraya götürelim Bücür'ü.
Gel.
Egemen çıkana kadar. Egemen çıkmasına daha var, 10 dakika var. Bücür abine geldik. Gel abine geldik. Burada ne yapıyorsunuz Bücür?
Bücür'ü bekliyor.
Bücür buraya gel oğlum. Çok sevdi burayı ya. Ama kaçacak diye korkuyoruz arkadaşlar. Biraz önce şurada oynadı. Şimdi de burada. Bak bak Bücür gel burada oturalım gel. <laughs> Bücür gel şuradan kay gel. Gel kay şuradan hadi. Allah'ım çok sevdi burayı ama çok da meraklı gözlerle bakıyor. Abimiz bir türlü çıkamadı çünkü. Gel oğlum gelsene ya. Abin orada Bücür.
Bak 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 arkadan koyuyor mu?
Bücür abin orada ses. Egemen. Egemen bak burada kim var Egemen.
Ha?
Bak kimi getirdik sana.
Ha sana ne güzel sürpriz.
<laughs> Sürpriz yaptık. Bak abine kavuştun sonunda.
Ha seviyor musun Bücür'ü?
Şimdi Egemen Elif almaya gidiyoruz. Elif'e daha büyük bir sürpriz olacak. Bugün hırçınlaştı biraz. Hadi gidelim. Bücür. <laughs> Meraklı bakışları bitmiyor. Bücür. Nereye bakıyor Bücür Egemen? Dışarıyı seyrediyor. Senin okulun bahçesinde oynadı parkta biliyor musun Egemen seni beklerken. Sonra müdür çağırdı bizi. Müdürle tanıştı. Öğretmenler Bücür'ü sevdi. İçeride bayağı vakit geçirdik. Kaçacak diye çok korktuk yalnız. Hah, arabada serbest şu an arkadaşlar. Şimdi de Elif'e gidiyoruz. Arkadaşlar Elif'in okuluna sonunda geldik. Şimdi Elif'e sürprizimizi yapalım. Murat çok dikkat et. Lütfen Bücür kaçmasın. Bücür biraz hırçınlaştı sanki.
Kaçarsa?
Biraz da tedirgin. Bücür ablanın okuluna geldik. Bak ablanın okulu burası. Hadi gel bakalım sürprizimizi yapalım. Bak ablan geliyor karşıdan, ablandan önce işte geldi.
Al.
Elif Sinem sürpriz.
Al bunu.
Merhaba, bak Bücür'ü getirdim sana.
Abi ne kokuyor be?
Ha, mis gibi parfüm kokuyor şu an.
<laughs>
Baban aldı ya kucağına. Elif anneciğim bak istemiştin ya.
Ay. Hayır.
Bücür çok şaşkın bakıyor etrafa. Hadi gel Elif Sinem.
Öğretmenime göstereceğim.
Anneciğim sakın kaçmasın okulda, tamam mı? Sınıfına götüreceğiz.
Öğretmenime göstereceğim.
Hadi öğretmenine gösterelim. Bücür'ü tanıştıralım hadi. Merhaba Başak hocam, size sürpriz getirdik bakın. Sakin ama. Şimdilik öyle göründüğüne bakmayın. Canavardır o, canavar. İnşallah okulda kaçırmayız değil mi Elif? Dikkat edin.
Hadi sınıfa gidelim. Elif Sinem aynı renklisi bende de var.
Gidelim gidelim. Öğretmenimize soralım, izin verirse gidelim.
Sınıfa gidiyoruz.
Dur dur, müdürümüze konuşalım. Gel, Fenerbahçeli miyim sorsun.
İşte okul müdürümüz Bücür'le tanışıyor.
Kesinlikle Cimbomlu.
Fenerbahçeli.
Elif Sinem.
Genel kendi
Haluk hocam, kedimize tanıştınız mı? Bakın Bücür'ü getirdik Bücür. Eğer okul...
Bende de beyazı var.
Beyazı mı varmış? Bak sana
Aynen.
Hadi sınıfa gidelim.
arkadaş varmış.
Hadi sınıfa gidelim.
Anneciğim okulda kaçabilir. Çok dikkat etmen lazım. Eyvah. Elif Sinem Bücür aldı sınıfa çıktı. Nerede bak kediyi kaçırırsa yandık. Elif. Elif ah sınıf burada kapıyı örtmüş. Bak kaçmasın diye. Sinem Bücür'ün girdiği yere bakar mısın? Bücür ne yapıyorsun sen orada? Öğretmen dolabına girmiş. Bücür. Bücür oralara girilmez oğlum. Gel Elif'in dolabı burada, gel bak gel. Ben sana Elif'in dolabını göstereyim. İşte burada ablanın dolabı Bücür. Bak ablanın dolabı burada, çıkabilir misin? Hoppa çıktı.
Tamam oldu.
Bak ablanın dolabına gir böyle sen. Öğretmenin dolabına girme. Elif. Elif koş koş. Bücür nerede bak? Dolabına girdi biraz önce.
Gel buraya gel.
Hayır hayır oralara girmesin anneciğim gel. Bücür'ü sakın kaçırma. Kapı açıldığı anda kaçabilir. Dikkat edeceğiz. Elif'in sırası burası. Koklaya koklaya Elif'in sırasını buldu. Bücür. Ablanın sırası burası mı?
Hayır.
Gel. Yanlış sıraya mı gittin sen? Elif dur anneciğim dur.
Dur şuraya koy.
Elif dikkat et, kapı açıldığında kaçabilir. Çok dikkatli olmamız gerekiyor.
Niye?
Otur bakalım. Bak burasıymış. Bak ablanın sırası. Buraya yattı görüyor musun Elif? Yaramaz bücürüm benim. Oy. Gidelim mi artık? Hadi artık gidelim mi anneciğim?
Zehra, gücü yok.
Murat Bücür.
Zehra kapıyı açık bırakmışsın.
Kim açtı kapıyı ya?
Arkadaşlarım gitti.
Elif Sinem Bücür nerede? Dur annem bir telaşlanma, kapat kapıyı. Önce sınıfa bakalım Bücür. Bücür neredesin? Elif dolabın içine mi koydun yoksa yine?
Hayır.
Bücür senin işin belli olmaz. Dur bakayım. Elif Bücür yok. Elif nerede Bücür?
Kocaman okulda nerede buluyoruz kediyi ya?
Ay.
Neyse okulda güvenlik bırakmaz ama okulun içindedir. Kesin bulur.
Olsun Murat, kocaman okul nasıl bulacağız? Bulmamız lazım Elif. Şu diğer sınıflara girmiş olmasın sakın. Annem onun içine giremez kapısını açıp da. Gel buranın sınıfın kapısı açık.
Çıktı zaten.
Buraya girmiş olabilir. Hadi çabuk Murat sen de diğer sınıflara bak. Kediyi kaybettik iyi mi? Ben size dedim kaçar diye. Burada da mı yok? Bücür.
Yok yok.
Burada da yok anneciğim. Diğer sınıflara bakalım.
İşte.
Burada da yok ya. Burada da yok. Murat orada da yok. Hiçbir yerde yok. Şuraya bak. Burası diğer sınıf. Anneciğim bütün sınıflara bak. Burada da mı yok? Ya kedi gitti gitti. Kedi gitti. Elif bakar mısın anneciğim burada mı?
Burada olur.
Anneciğim bu sınıfın kapısı kapalı. Buradan zaten giremez. Nereye gitti kedi?
Ya hemen müdürün yanına gidip haber vermemiz lazım Elif. Şunların arkasına bakalım.
Yok yok.
Buralarda da yok. Şaşkın kedi nereye gitti? Murat.
Bilmiyorum.
Murat baban gitti. Koş anneciğim, koş koş koş. Murat o taraflara bak, koş. Elif nereye gitti?
Bakıyorum burada.
Koskocaman okulda nasıl bulacağız biz kediyi ya?
Ya aman.
Ağlama, tamam bulacağız ya.
Siz var ya, siz aşağı kata bakın, ben de yukarı kata bakayım.
Murat yukarı kat, aşağı kat, bu taraf koridor.
Evet.
Biz nasıl bulacağız Bücür'ü Bücür? Sen müdüre gidip haber veriyorsun, tamam mı?
Bilmiyorum. Tamam ben gidiyorum.
Elif Sinem biz de aşağı bakacağız. Koş bakayım. Aşağıda ne vardı anneciğim? Kantin mi vardı?
Evet.
Dur dikkat et. Seslen Bücür.
Bücür.
Bücür anneciğim burası. Burada lavabo var. Asansör var bakayım. Elif nerede? Ne? Dış kapı açık. Eyvah eyvah. Elif hemen bakmamız lazım.
Köpek var bir de orada.
Köpek mi var? Elif sakın köpek falan var deme bana.
Şurada var bak.
Elif burası. Yok burada yok. Buraya gelmez zannetmiyorum annem, gel. Bücür.
Anne belki.
Bücür o korkudan dışarıya çıkmaz belki.
Anne. Belki arkadaşlarım bücür almıştır.
Biz tekrar mı baksak yukarıya? Bücür. Burası kapalı. Burası koridor. Elif buraya bakalım. Elif hadi biraz hızlı annem, lütfen biraz hızlı bak.
Bir var.
Burada da yok, burada da yok. Gel gel, çık çık yukarı çık.
Yukarıya bakacağız arkadaşlar, belki almış olabilir.
Bir dakika, sen dedin ki arkadaşlarım gidince bir kapı açıldı, Bücür kaçtı dedin. Peki bu arkadaşların şaka yapabilir mi?
Yapabilir.
Koş anneciğim koş, arkadaşlarını da bulmamız lazım. Nerede? Elif anneciğim, eğer arkadaşların da almadıysa gerçekten büyük bir telaş yapmamız gerekiyor. Bücür seslensene.
Bücür. Şu kapalı kapıların içine bakalım.
Bücür. Bu taraf karanlık odaya girmesin. Bücür.
Ben şey müdürle konuştum, tamam güvenliğe falan haber verirse okulu kapatıyorlar. Şu anda kimse çıkamıyor.
Ya biraz önce aşağı kapı açıktı. Orada köpek var dedi Elif.
Yok dışarıya dışarıya.
Yok mu anneciğim orada?
Şurada bir kapalı kapı vardı. Beste teacher bu.
Beste. Ah.
Belki oraya girmiştir.
Tamam bir de İngilizce sınıfına bakalım. Arkadaşlarım diyor şaka yapmış olabilir anne diyor.
Evet olabilir yani belli olmaz.
Ama bu kapıların hepsi kapalı, nasıl girecek Elif? Bir dakika şu lavaboya bakayım, su içmek için girmiş olabilir. Bakalım Bücür. Bücür burada da yok. Şurada mı? Bücür. Bücür burada da yok. Bücür yok Murat. Ben bir tek telaşlı olan ben miyim? Niye sakinsiniz? Siz bir iş mi çeviriyorsunuz ya?
Aşağıya indim baktım burada da yok. Bak spor salonu var burada hocam. Gördün mü?
Yok Murat oralara nasıl inecek ya?
Evet. Bir oraya bakalım, ben bu orada geliyorum.
Elif kızım kapı kapalı, nasıl girecek içeri? Bak bakayım orada mı?
Burada.
Burada mı?
Arkadaşlar çıkamıyor.
Bücür. Kızlar Bücür buradaymış ya.
Ha Bücür.
Şaşkın ördek seni. Sizin arkanızdan mı geldi?
Evet.
Ah siz ya. Siz de buraya kapattınız kaçmasın diye. Arkadaşlarına teşekkür et anneciğim.
Teşekkürler.
Teşekkürler.
Rica ederiz.
Kaçacağını bilmişler, buraya kilitlemişler. Bakar mısın?
Çok özledim Bücür'ü.
Şaşkın ördek.
2 dakikada özledim ya Bücür'ü ya.
Neredesin sen? Neredesin sen?
Kalktın ördek, kalktın ördek.
Ay Murat nasıl yoruldum var ya.
Hani şunun üstüne bir Giydirebilirim.
Fenerbahçeli mi yapacaksın Bücür'ü de?
Bunu giydiremeyiz, giydiremeyiz.
Bence gidelim mi Bücür? Hadi gidiyoruz Bücür.
Hayır hayır, şimdi cırmalar cırmalar.
Hadi gidiyoruz anneciğim.
Hadi gel.
Hadi gel. Gidelim artık yoksa bu kaçacak.
Tamam hadi gidelim.
Gerçekten gidecek artık, yeter.
Hadi işini alalım mı?
Bay bay. Ben alacağım.
İşini alalım mı arabaya?
Bak burada bu tatlı kızlar bakmış kedimize. O yüzden Elif Sinemciğim daha fazla sorun çıkarmadan hemen bu okuldan ayrılmamız lazım. Okul çok büyük.
Hadi siz de gelin kızlar.
Hadi kızları da götürelim. Hadi bize gidelim kızlar. Hadi Bücür'le parti yapalım. Ne dersin? Bu mu miyavladı? Biraz önce miyav diyen sen miydin? Aa, ne yapıyorsun Bücür, saçmalama. Hadi gidiyoruz. Bücür biraz hırçınlaştı. Sen sakinleştirince ancak onu. Sen onu al gidelim hadi. Hadi gidiyoruz. Merhaba. Bak bizi size getirdik. Kedi getirdik size. Tatlı bir itişimiz.
Hoş geldin. Duman mı yoksa adı da?
Yok duman değil.
Bücür.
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 Yalnız bücürlükten çıktı, kocaman dana oldu kendisi.
Oo. Aşkım. Ay, ne oldu? Ay çok kızdın sen.
Hırçınlaştı birazcık ortamı galiba.
Sen kızdın. Hadi gidelim biz.
Gidelim mi? Hoşça kalın.
İyi akşamlar.
Hadi gidiyoruz Bücürcüm. Hadi gel. Şuradan ineceğiz anneciğim, gel.
Arkadaşlar size bir şey söyleyeceğim. Bu Elif'in okulunda saklambaç videosu gelsin mi?
Oh, harika fikir.
Gelsin diyenler yazsın. Elif'in okulunda saklambaç oynayalım.
Ama Egemen de olacak, hepimizin elinde kamera olacak.
Evet. Hatta ne yapalım biliyor musun? Müdürü de oynatalım. <laughs> Hadi.
Harika fikir. Haluk Hoca'yı da oynatalım. Hadi gidiyoruz. Okula veda ediyoruz. Bu kadar gezme yeter sana, eve gidiyoruz, tamam. <laughs> Bakışa bak, etrafa bakıyor.
Elif'in çantası içine koyayım, getir.
Elif çantana.
Elif senin çantanı içine koyayım.
Aa, doğru tutuyun.
Annem yok, çantana koyma, bu onun çantası gibi değil.
Ya koymak istiyorum.
Elif hayır sakın.
Zehra, Zehra çok kötü.
Gerçekten mi? Ne oldu?
Zehra çok kötü.
Kaçıyor mu? Kaçıyormuş Elif, dikkat et. Yakala anneciğim.
Hadi hadi. Kaçıyor, yürü yürü.
Hırçınlaştı galiba. Hadi hemen gidiyoruz, arabaya gidiyoruz hadi.
Hızlı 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 hadi yürü.
Arkadaşlar evimize geldik. Elif nerede Bücür? Bücür. <laughs> Bücür Elif'in yerine oturmuş. Bücür Elif arkaya atmış. Murat baksana. Elif. <laughs> Elif seni Bücür arkaya mı attı? Senin yerine oturmuş bak. Hadi vedalaşalım mı? Kanalımıza.
Abone olmayı, tintine basmayı ve like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.
Hoşçakalın. Hoşçakalın.